Trabzon'un en güncel haberlerine ulaşabileceğiniz Trabzonanlık'tan herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün Uzun Sokak'tayız. Trabzon halkına Rusya-Ukrayna savaşını soracağız. Ben cevapları çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız hadi başlayalım. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Gündemi takip ediyor musunuz?
Takip ediyoruz, yakından takip ediyoruz.
Muhakkak ediyoruz.
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya gönül isterdi barış olsun, savaş olmasın. Kendilerine göre haklı gerekçeleri var diye insanlar ölmesin. Bunu söyleyelim yani.
Siz ne söylersiniz?
Yani çocukların anasız babasız kalmaması, bu savaşın bir an evvel durdurulması, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, yani tüm mazlum ülkeleri, devletleri bile buna sahip çıkması lazım yani. Bu savaşın bir an önce durması lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Rusya ile de Ukrayna'da kötü olmayacağız ancak Ukrayna'yı destekliyoruz diye. Bunun bize yansıması nasıl olur sizce?
Son derece doğru buluyorum. Çünkü Türkiye stratejik olarak çok önemli bir noktada oldukları için, anlıyor musunuz? NATO'nun da bir üyesi olduğumuz için hani deyim yerindeyse ne şiş yanacak ne kebap yanacak. Haklı olarak tabii ki sular durulduğu zaman da zaman içerisinde diyeyim sular durulduğu zaman ülkelerin devamlılığı var, sürekliliği vardır. Ekonomik olarak çıkarlarımız vardır. Bunları Tayyip Erdoğan o anlamda son derece doğru buluyorum. Doğru yaptığına da inanıyorum. Ama gönül isterdi ki çocuklar ölmesin. Savaşın mağdurları her zaman çocuklardır, yaşlılardır, insanlıktır. Bir an önce
Bunun turizm ve ekonomi açısından bu savaşın bize yansıması nasıl olur?
Kesinlikle. Bakın şimdi 1 Nisan'da turizm mevsimi açılacak. Şimdiden yansımalarını gördük. Rezervasyonlar vardı. Bizim en büyük turizmimiz biliyorsunuz Sovyetler Birliği, yani diyelim ki Ukrayna'dandır. Yaklaşık %40'ı bu ülkelerden oldukları için, biraz da bize yakın oldukları için doğal olarak tabii ki şimdiden rezervasyonların iptal edilmiş ve gelecekte ne olacak? Çünkü niye? Türkiye'de şu anda bir ekonomik darboğazdadır. Bizim en büyük gelirimiz turizmdir. Hatta ve hatta sanıyorum %23'ünü de Sovyetler Birliği'nden ithal ettiğimiz veya ihraç ettiğimiz belli bir ürünlerimiz vardır. Bunların yansıması bize ekonomik olarak en büyük etkilenecek Türkiye olduğunu diye düşünüyorum. Bir an önce savaşın bitmesi hepimizin karına olacak. Ama bugün bakalım ne çıkacak. Bugün herhalde bir şey yapmışlar, 12'de bir araya gelmişler. Pek olumlu bir şey olacağını inanmıyorum. Çünkü çıkar menfaatler burada söz konusu. Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim?
Siz ne düşünüyorsunuz?
İnşallah barış olur, savaş olmaz. Zalimler için yaşasın cehennem. Putin bu kararından vazgeçmesi gerekiyor.
Sizin düşünceleriniz ne?
Arkadaşlarımın görüşlerine katılıyorum.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Kenan Azar. Ali Güneş.
Gündemi takip ediyor musunuz?
Kısmen.
Siz?
Evet.
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya savaşa karşıyım ben.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hakkında.
Ah, yani savaşa karşıyız tabii ki. O her şey göründüğü gibi değil. Ben öyle düşünüyorum. Kimin haklı kimin haksız olduğu çok aşikar değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Rusya ile de Ukrayna'da kötü olmayacağız. Ancak Ukrayna'nın tarafındayız, Ukrayna'yı destekleyeceğiz gibi bir açıklama yaptı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İki tarafta da olmamak en doğrusu. Türkiye için tarafsızlık politikasını yürütmek en mantıklarından biri. Ama Ukrayna'dan yana olacağız konusunda çok yorum yapamayacağım.
Aynı görüşü paylaşıyorum. Yani Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh diyor. Yani savaşta en fazla etkilenenler yaşlılar. Ben savaş bölgelerinde de bulundum. Kosova'da. Daha Bosna'da 2000 yılında o çevrede şeyinin 90'lı yılların sonlarına doğru en fazla etkilenen bunlar yani.
Türkiye jeopolitik konum açısından önemli bir konumda. Turizm ve ekonomi olarak bunun Türkiye'ye faturası ne olur sizce?
Olumsuz
Yani özellikle Rusya'dan gelen turistlere baktığınız zaman sayısına, miktarına bizim için hiç olumlu değil. Savaşa yakın olmak bile olumsuzluğun bir noktası. Bir de Rusya'dan gelmeyecek turisti düşündüğünüzde sıkıntı.
en konusunda yani
Evet, enerji.
Türkiye'de olduğu gibi Avrupa ülkelerinde olacak. Ben yani uzun yıllar yurt dışında yaşadım.
Dolarda da bir yükseliş söz konusu.
Elbette ki yani bu. Önümüzdeki dönemde mesela buğday, yani gıda sektöründe de sorun olacak. Çünkü bizim şeyin yüzde sanırsam 60'a yakını dışarıdan geliyor. Ukrayna ve Rusya özellikle. Yani buradaki olumsuzluk burada yansıyacak. Bu yansımadan da en fazla gelir düzeyi düşük olan vatandaşlar etkilenecek.
Elbette ki öyle olur.
Ediyorum ya.
Çok teşekkür ederim düşünceleriniz için. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhaba, Recai.
İsminizi öğrenebilir miyim? Recai Bey, gündemi takip ediyor musunuz?
Evet, takip ediyorum.
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Savaş her koşulda ağır sonuçlar doğurur. Ölen sadece masum çocuklar ve sivil halktır. Burada tek kazançlı çıkacak olan silah tüccarları, silah satanlar. Bunlar kazanır, masum halk feda olur. Yani savaş her koşulda kötüdür. Sonuçları çok ağır olur. Hep de halkın üzerinde olur.
Bu savaşın Türkiye'ye faturası nasıl olur sizce?
Bu savaşın Türkiye'ye faturası bayraktarlardan etki edebilir. Başka boğazlardan sorun kaynaklanır. Başka herhangi bir şey teşkil edeceğini zannetmiyorum.
Türkiye jeopolitik konum açısından önemli bir konumda.
Evet.
Turizm ve ekonomi olarak yansımaları ne olur?
Konu neydi?
Turizm konusunda olur.
Rusya-Ukrayna savaşı.
Turizm konusunda olur. Çünkü
Trabzonspor şampiyon olsun da ondan sonra ne yaparsalar yapsınlar.
yo illa ki Trabzonspor şampiyon olsun ama masum çocuklar da ölmesin yani.
Tabii ki de.
Evet. Turist konusunda illa ki bir yatırımları olur. Diyelim gelecek olan 3-4 milyon turist Antalya sahillerini bu sene belki 1 milyona tamamlar.
Tabii bu arada Türkiye'nin izleyeceği dış politika çok önemli.
Bu arada dolar da bir yükselişe geçti tekrardan.
Dolar da tekrardan yükselişe geçti. Ham varil petrolün işleniş fiyatı, akaryakıt, enerji fiyatları gayet yüksek.
Akaryakıt fiyatları arttı.
Ve savaş her koşulda her milleti olumsuz.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Emrah.
Emrah Bey, gündemi takip ediyor musunuz?
Yani biraz.
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında nasıl bir yorum yapabilirsiniz?
Valla Ukrayna'nın ben biraz kullanıldığını düşünüyorum işin açıkçası. Çok ileri gideceğini zannetmiyorum. İnşallah fazla bir sıkıntı olmayacak yani. Çok uzun süreli uzun soluklu bir savaş olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü sürdürülebilir bir durum değil yani bu. Rusya'da yapılacak şeyler her bir şey onun çok da göze alabileceği bir şey değil ama yani sonuçta onların da bir hayali var. Tekrar eski Çarlık Rusyası'nın şeylerini birleştirmek ülkelerin ama o hayal uzak bir hayal.
Türkiye konum olarak çok önemli bir konumda jeopolitik konum açısından. Ekonomik, sosyal, kültürel, turizm açısından Türkiye'ye bu savaşın faturası nasıl olur sizce?
Yok, çok fazla olmaz. Biraz olur tabii ki. De bu coğrafyada coğrafya kaderdir perspektifinden bakarsak bu coğrafyada böyle, bu tarz şeyler bitmez. Bitme olasılığı yok yani Anadolu coğrafyasında. Yani birazcık etkiler ama bu biter, başka bir şey başlar zaten. Bizim buralar durulacak bir coğrafya değil. Yani tek bir milletin hakim olabileceği bir yerde.
Dolar da yükselişe geçti. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya o çok fazla etkilemez yani bu saatten sonra belli bir dengede durur. Çok az eskisi kadar böyle sansasyonel bir yükseliş olacağına inanmıyorum. Çünkü hani kur korumalı şeyin parasal şey mevduat yatırımı falan onların yani etkisiyle o hani sıra dışı bir alım olmayacağından anlık oynamalar olur yani. İşte 20 kuruş, 30 kuruş, 50 kuruş çıkar, tekrar geri iner falan, o dengede dolanır yani, onu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ercan Demir.
Ercan Bey, gündemi takip ediyor musunuz?
Tabii takip ediyorum.
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz?
Ya çok yanlış olan bir durum bence. Asla tasvip etmiyorum. Sonuçta bir sürü insan ölüyor. Rusya'nın bence yaptığı katliam kendini bir yerlerde sanıp dünyaya hükmetmeye çalışıyor. Yanlış olduğunu düşünüyorum.
Ukrayna'nın da en kısa zamanda tekrar eski düzenine dönüp iyileşmesini diliyorum.
Kur korumalı mevduata göre dolara bir garanti verilmişti. Dolar yükselişte. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya zaten bizim ülkemiz maalesef hiçbir şekilde bunlara şey yapamıyor. Hep ödül veren en ülke. Ukrayna'da veya Rusya'da dolar atıyorum 1,5 düşmüşse bizde bir anda 5 düşüyor. Maalesef ekonomimizin kötü olduğunu düşünüyorum. Ve bu tip savaşlarda ve olabilecek doğan şeylerde anında tepki veriyor ve <laughs> milleti zarara sokuyor. Bence çok ekonomimizin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir de şunu ilave etmek istiyorum. Ukrayna'daki televizyondan gördüğümüz şeylerde Ukrayna'daki tüm yaşlı ve genç kesim sonuçta halkları sokağa dökülmüş ve birlik olmuş vaziyette. Rusya'ya karşı bir baş kaldırış, bir direniş sergiliyorlar. Bunu çok olumlu buluyorum ve tebrik ediyorum onları devletlerine sahip çıktıkları için. Artı parantezde şunu belirtmek istiyorum. Buraya gelen Afganlar ve Suriyeliler bir Ukrayna devleti kadar, bir Ukrayna'nın insanı kadar olamadılar. Ve onlar kaçıp buraya geldiler. Savaşmayı göz önüne alamadılar. Ukrayna'nın bildiğim kadarıyla, ben daha önce de devamlı oralarda olduğum için, Ukrayna'nın nüfusunun işte 100 kişi ise bunun 60'ının kadın olduğunu biliyoruz, bayan olduğunu biliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Başka ülkelerde, Suriye'de 100 kişinin 70'i erkekken Ukrayna'da 60'ı kadın olmasına rağmen cepheye gidip savaşıyorlar. Ben onları takdirle, saygıyla anıyorum buradan, helal olsun yaptıklarına. Bence insanların devletine böyle sahip çıkması lazım. Takdir ediyorum onları, yani bunu diyebilirim.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Şam'da da bulunan bir ekonomik sıkıntı nedeniyle yeni bir göç dalgası bekleniyor. Mülteciler gelirse kapılarınızı açar mısınız?
Ya şöyle söyleyeyim, garip olan insana bizim halkımız olarak, biz millet olarak her zaman yanında bulunduk. Ama bir de parantezi şöyle bir düşünün. Madalyonun öbür yüzünü, Türkleri kim alırdı? Suriye alır mıydı?
Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur.
Türk'ün Türk'ten başka zaten dostu yok da. Yani bakın televizyonlarda ben görüyorum şu anda en yaşlı Ukraynalı bile diyor ki ben diyor savaşacağım, cepheye gideceğim. Yaşlı kadın, adam. Yani düşünebiliyor musunuz ne büyük bir özgüvenle sahip çıkıyorlar. Ya Suriyeliler bizim içimizde. Nerede bir pislik var? Nerede bir problem var? Nerede bir hırsızlık var? Nerede bir tecavüz olayı var? Şu anda
Altından çıkıyorlar.
ya altından çıkıyorlar. Biz bunlar hak edecek bir ülke değiliz. İyilik yapıyoruz. Nelerle maruz kalıyoruz. Bence devletin bir an önce buna Dur demesi lazım. Gelen insanların biz çocukla, yaşlı insanlarla alakalı bekliyorduk. Sınır kapılarından maalesef 18-20 yaşında cıva gibi delikanlılar geliyor ve burada her pisliğin altında onlar çıkıyor. Ben bir Trabzonlu, bir milliyetçi, bir Türk olarak, devletini seven bir insan olarak kesinlikle bunlara tasvip etmiyorum ve ülkelerine gitmelerini istiyorum.